Ukrayna güzelini mi seçiyor? Bu. Direkt bu. Hiç bakmayalım diğer seçeneklere, direkt bakmak istemiyorum.
Abi çok aday var, ne yaptın? Daha in in.
Yok bu.
Yok yok in.
Abi ben bunu seçiyorum abi. Benim için Anita Dimitrovska. Anita. Hello. Anita Dimitrovska. Dimitrovska.
3 tane kişi mi söyleyeceksin yine?
Bunu seçiyorum ben. Bu. Evelina Yavkina. Bu. Tamam onu iptal ettim bunu. 2 numara diyorum ben. Maşallah diyorum ya. Ne kadar güzel bir tatlı bir insan mısın sen. Nantika Drone Çarşıkı. Bu. İkisini iptal. <laughs> Bunu diyorum ben. <laughs> Nantina'yı diyorum ben. Nantina. Bu. Mimarlık diplomasının ardından uluslararası ekonomi okuyan Nantina öncesinde süper model tecrübesi sahip Samsung Hyundai reklamında da boy gösteren model 26 yaşında. Bana Hyundai Tucson'u bu kadın aldırdı. <laughs> Bu reklama tutulmuştum işte. Bu zamana yani diğer üçlüyü iptal ettim. Direkt Julia. Julia Götsak. Julia Götsak. <laughs> Ben bunu seçiyorum. Soyadı değişir. Soyadı değişir. Bu çok önemli değil. Bir nikaha bakıyor. Problem değil. Ben de onun soyadını alabilirim. Çağrı Götsakso olabilir. Julia Götsak olabilir. Hani hiç problem değil. Geçtiğimiz yıl Lviv'in... Şu Lviv, bak bu Lviv nasıl bir memleket ya?
Yani isimden kazandım abi.
Lviv. Nasıl? Julia.
Aşağıdaki
Geçtiğimiz yıl Lviv'in en güzeli seçilen 19 yaşında. Bu 19 yaşında bu kız.
Oha.
Oha.
Yok artık Götsak. Maria Bobrovna. Bu. Hocam bu. Bu yani. Modelliğinin yanı sıra gazetecilik ve blog yazarlığı da yapan 22 yaşındaki Maria kısa süre önce bölgesel bir golf turnuvasında şampiyonluk elde etti. Ülkesinde Liverpool'un en güzel taraftarı ilan edilen Maria aktif olarak tenis, satranç ve golf oynuyor.
sporla da ilgili. Messi.
Nika Kuznetsova. Bu Samet ortağımına yakıştırdım. Samet ortağımına yakıştırdım. Daria Govtka. Govtva. Gotva. Hepsinin bikinisi aynı mı? Ben mi şey yapıyorum?
Aynı.
Luisa Filatova. Bak bu harbiden iyiymiş. Çağrı bu kızı bana isteyek mi ya? Ha isteyelim, gel amına koyayım, istemeye gidelim sana bu kızı. Ha verirler. Oğlunuz ne iş yapıyor? Chat'te toksiklik yapıyor, ne yapacak? Chat'te takılıyor.
Ama aileyiz abi lütfen.
Aile tabii ki. Gel isteyelim gel. Gel. Sana bir YouTube hesabı falan açalım. Edit medit bir şeyler yap amına koyayım. Alırız, ciddi söylüyorum. Ama bu kızı birinci olursa alamayız kanka. Sıralamaya falan giremezse alırız yani, öyle söyleyeyim sana. Ya isteriz yani en azından.
Oleksandra Yaramçak. Değişik bir isim ve soy isim. Oleksandra Yaramçak.
Yaremçuk. Böyle bir futbolcu vardı.
Yarımçuk mu?
Yaremçuk.
Parmakları ne kadar uzun kızın.
Yarımçuk bu Batuhan'a olur o zaman.
<laughs>
İkisini evlendirip bir tam çuk. <laughs>
Salak.
Yani yarımçık buradan yarımçık oradan <laughs> bir tam çuk olur yani ne düşünüyorum. Çuk olur ama yani öyle söyleyeyim sana. Maşallah diyorum sadece güzellik karşısında. Kiev Ulusal Üniversitesi'nde işletme mezunu olan Yaremchuk ondan fazla dalda profesyonel olarak dans ederek hayatını sponsor <laughs> nereden çıktı lan? Tövbe estağfurullah. Kanal sponsor mu istiyor ki? Niye öyle yaptınız? Nasıl yani? Aa chat tamam ya, sponsor alırız. Sporsuz geçmiş. <laughs> Ya ben kendi kendime konuyu oradan oraya alıyorum ya, kusura bakmayın arkadaşlar. Ben kafamın içerisinde dönüyor bazı şeyler. Çok özür diliyorum. Bu hanımefendinin güzelliği için beni bu sefer affedin. Sofia Siktir et ya. <laughs> Sofya diyelim kısaca. Bunu zaten okuyabilirse zaten kızla olur yani. Sofya Starzinka. Starzinska. 10 yıldan fazla süredir dans akrobasıyla uğraşan Sofya çocukluktan beri sirklerde sahne alır. Ayrıca bir bale gösterisinde solist olarak da yer alan model halihazırda pazarlama okuyor. Ya chat bir sakin olun. Kültürel olarak buradan Rusya'da bu yıl konuşulacaklar 2021 Miss Turkey Rusya Ukrayna adaylarına bakıyoruz ya.
Miss Turkey. <laughs>
Nes. Ne oldu ya Nesrin?
Miss Turkey dedin ya.
Niye Miss Turkey, Miss Ukrayna?
<laughs>
<laughs> Miss Turkey de olabilir. Niye olmasın ya? Bunları yani hayırlısıysa olsun yani. Niye olmasın? Alina Niyaşka, Alina Liasuk. Alina Liasuk. Aa, Mario Miskova. Hem de o Maria.
Mario mu?
Maria Miskova. Hem de okunuşu da rahat. Ama yüzük var hocam ya. <laughs> Öyle de bir delikanlılık tuttu. Yüzük var hocam, bu olmaz ya. <laughs> Oy maşallah Marta Rezniçovska. Marta Şevçenko maşallah. Şu güzelliğine baksana sonra maşallah.
Müzik var onda da.
Christiana Seleznova. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Nasıl seçiyorlar? Orta parmağı mı takmış? Yulia Andrenko. Maşallah. Yüzleri de güzeldir diye düşünüyorum. Olga Şamrahi. <laughs>
Olga. Olga.
Olga Şamrai de Şamrai yani, öyle söyleyeyim sana. Tam bir Şamrai yani, öyle söyleyeyim.
Yabancı dil öğrenmeye düşkünmüş. Türkçe öğretirsin sen buna.
Ya, Türkçe yabancı dil mi? Gerizekalı. Bizim ana dilimiz Türkçe.
Tartışmıyorum.
<laughs>
<laughs>
Oğlum Mami hemen pes ettin lan az.
Ben bu konuyu burada kapatırım.
<laughs>
Tartışmıyorum ne rahatsız amına koyayım ya. Maşallah. Hocam maşallah. Maşallah güzel. Irina Deshagarova. Bu abla kaç yaşında ya? Kharkiv'de iç mimarlık okuyan Irina profesyonel olarak ritmik jimnastik ve senkronize yüzmeyle uğraşıyor. Kendi aile şirketinin başına yer alan 24 yaşındaki model eğitimini Avrupa'da tamamlayacak.
Olgun bir ablaya benziyor.
Bir şey söyleyeceğim. Nuri, bizim hani iç mimar bakıyorduk ya eve spotlandırma. Bu hanımefendilerin şirketi, aile şirketiyle bir irtibata kur bakayım ne kadar yapıyorlarmış.
Evet. Olur, kuralım hemen.
Kharkiv İnşaat.
Hemen bunlarla bir görüşelim. Victoria Gelityük.
<chuckles>
Şunlara ben bir anneme mesaj atayım da. <laughs> Bakalım hangisini beğenecekse. Elizaveta Miroshikenko.
Şevçenko.
Shevchenko. Elizaveta. Elizaveta. Oo, Veronika Vozna. Bu sanki çok tanıdık gibi geliyor. Bu Veronika. Bu çok tanıdık geliyor. Bir araştırın bakalım. 2012'de Marmaris'e gelmiş mi? <laughs> Ben bir yerden hatırlıyorum çünkü bunu.
<chuckles>
Bir Nuri baksana sosyal medyalarına falan. 2012 yazında Marmaris'e gelmiş.
Yaşı kaçmış ama bir ona bakalım da 2012'de kaç yaşında oluyor?
22 yaşındaymış. 2012'de yok, gelmemiştir.
Yok.
Yok, gelmemiştir.
Ablasıdır o zaman. Tanıyorum, gene hatırladım yani. Anastasia Rudaya. Maşallah bakışlar. Bunlar nasıl böyle yandırıyor lan? Vallahi helal olsun, çok güzel hanımefendiler.
Orada yeşil giyinmiş bir adam tutuyordu.
<chuckles>
Yok amına koyayım daha neler. O zaman derileri niye sarkmamış hiç? Anastasia Tugay. Güzel. Lisansını psikolojide yapan Anastasia. Bak bir onların psikoloğuna bak, bir bizim Melodi'ye bak. <laughs> Geldi orada götüm morardı falan diyor abi ya. Ama olmaz ki ya. Bizimki geldi götüm morardı diyor abi. Müdür diyor, götün diyor sahibidir diyor, müdürüdür diyor götün diyor. <laughs> Şaka yapıyorum Melodi'cim. Teşekkür ederiz bize. Biz terbiyesizlik yaptılar. Marina Litvin. Maşallah Marina'ya bak sen hele ya. Kız da kocaman oldu.
Harbiden maşallah.
Daria Zotova.
Bu öldürür. <laughs> Buna çok tutulmayın. Veronica Benyak. Birinci galiba ilk baktığımız bir numaraymış hocam galiba.
Bir numara. Evet.
Zaten yarışmanın favorileri arasındaymış.
1 ve 2 kapışır. 1-2 kapışır, 1 alır diye düşünüyorum. Yani 1 alır diye düşünüyorum ama bir ihtimal, hani o da bir ihtimal, yani çok küçük bir farkla, yani meme ucu farkıyla Olga <laughs> belki alabilme ihtimali var. O kadar minik bir farkla yani, anladın mı? Ama ben bir numara, benim favorim bir numara diyorum. Bir numara diyorum. Anita Dimitrovska alır diyorum ben. 22 alır demişler. Merak ettim 22'yi. Anastasia Tugay.
Yok ya.
Kanka soyadı Tugay olunca ben havaya giremedim ya.
Marina daha iyi bundan Marina.
Soyadı Tugay ya. Oradan havaya giremedim. Yani hiç Ukrayna şeyi vermedi yani. 4 ne diyorsun? 4'e bakalım. Julia Gotsak. Bu da bak. Sek bir güzellik var hocam şimdi baktığın zaman. 24'te baktık ya oğlum 24'e. 24'e bak diyorlar. Daria Zatova. Yok ya. Yok ya. Memesi senden büyük diyor bak oradan utanmadan bir de bizim psikologumuz bana nasıl psikolojik baskı yapıyor. <laughs> Ya bu kız psikolog ya. Psikolojimizi önce bozup sonra mı toparlayacaksın Melodi'ye? Memesi senden büyük nasıl çirkin bir laf. Ayrıca ne yap büyük? <laughs> Yok abi, bir numara alır. Yutar, <laughs> yutar atar yani, öyle söyleyeyim sana. Bu hanımefendi alır. 4 duble viskiden sonra hepsi bir numara mı? Arkadaşım terbiyesizliği yüzünden bir banlayalım çıkartalım. <laughs> Miranda'ya benziyor abime. Sen ne kullandın? <laughs> Ya ne içtin sen? Bu yayınlara ben demedim mi bu kadar alkolik gelmeyin diye. <laughs> Hadi demedim mi? Bu yayınlara biraz ayık kafayla gelin demedim mi? Allah Allah. Hepsi gönüllerimin, hepsi birbirinden güzelmiş. Maşallah. YouTube'dan izleyen arkadaşlarıma sesleniyorum. Senin ağzını burnunu
Istırırım.
yerim. Abone ol butonuna basmayı unuttuğun için şu an hatırlatıcı gibi düşün beni. Sana bunu hatırlatmak istiyorum. Şu an her şeyi bırak bir kenara. Kanalı beğen ve abone olma tuşuna bas. Ve like atmayı da unutma. Sikmeyin belanı.
Oyna bakayım kız tavlama oyunu.